Minoşkom. Şuna bak kuzum benim.
Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın müzik sınıfı için? Vinoş'u niye müzik sınıfına götürüyoruz? Niye oyun sınıfı değil de müzik sınıfını tercih ettin?
Ha ben mi?
Evet, çünkü sen müzik sınıfını en çok istedin.
Bilmiyorum, müzikle ilgilensin istiyorum açıkçası.
Ay kıyamam.
Müzik.
Kendisi hep gitar çalmak istedi, bir türlü vakit bulup çalamıyor diye.
Aynen. <laughs> Bir şey.
Yoksa sen de ben olamadım çocuğum olsuncu babalardan mı olacaksın?
Ben olamadım çocuğum olsun değil canım. Müzik ruhun gıdasıdır.
Yani müzisyen olmasa bile müzikle ilgilenmek iyi bir şeydir.
İlla
Bu arada benim de piyano çalmışlığım ve vakit bulamamaktan devam ettirememişliğim olduğu için <laughs> Vina bak double'ız şu anda yani.
tabii müzik. Aynen. İşte piyano çalsın, bir şey yapsın.
Annen de baban da müzisyen olmak isteyip olamamış. Bakalım sen ne yapacaksın? Hadi bir tanem gel. Şimdi müzik dersi başlıyor. Sadece ben girebiliyorum.
Başlayalım.
<laughs>
Merhaba sana. Merhaba, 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 merhaba Vina. Merhaba Vina. Merhaba, merhaba, hoş geldin. Eller, eller, eller. Filler yürüyor, filler yürüyor, güm güm yürüyor, güm güm yürüyor.
Vina, bak ne var.
Bu senin için. Evet. Bu da Mark için.
Onlar kız ve erkek versiyonu olmuş sanki.
Mark, bu da senin tatlım. Al. İşte bu. Şimdi bununla ne yapacağız? Ay. Aa, benim hiç kalmadı ama bir tanesi benim olsun mu? Evet, buna çözdü. Bir tanesi benim olsun mu? Bir tanesini alabilir miyim?
İşi çözdü Vina.
Evet kuzum, bravo sana.
Hop.
<laughs> Bilmiyorum.
Hadi vuralım. Güm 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 güm. 1, 2, 3. Hadi vuralım, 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 vuralım. Ben de bunu da vurayım. Sen bir tane daha. İşte bu.
Vinoşko.
Anneye bak anne.
Hadi gel. Hadi gel. Bak ne geldi bir tane.
Vina için. Al bakalım Vina. Hoşça kal, hoşça kal Vina. Hoşça kal, hoşça kal. Hoşça kal sana. Hoppa.
Bye bye.
Hoşça kal.
Bye bye.
Hoşça kal.
Nasıldı bir tane müzik dersi?
Çok güzeldi.
Evet, sen de binecek misin?
Ver bakalım. Bak atla. Minoşkom. Şimdi uyuyacağız kuzum.
Müzik dersimiz bitti. Minişkom. Nasıldı müzik dersi? Pom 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 pom. Şık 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 şık. Kukla vardı. Eğlendin mi? Sevdin mi arkadaşlarını? Bu arada Ömer'in, Supera'nın ve Mark'ın ailesine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar da videoda yer almayı kabul ettikleri için çok güzel bir video oldu. Bilmiyorum yani pandemi diye çocuklarımız çok uzun zamandan beri evlerde ve özellikle bu 2021 nesli maalesef ki hiç sosyalleşemedi. O yüzden en azından bu kadar dikkatli ortamlarda artık çocukların birazcık sosyalleşmesi gerektiğini düşündüğümüz için bu sınıflara başlamaya karar verdik.
Tabii ki önlemler alınmış.
Evet, önlemler işte ateş ölçülüyor, el dezenfektanları, maskeler, annelerden başka hiç kimse girmiyor içeri.
Aynen, sınıflar sanırım zaten 4 kişi.
Sınıflar aynen Kontenjan daha az alınıyor.
Evet.
O yüzden yani evet elimizden geldiğince dikkat etmeliyiz ama bir yandan da hani çocukların sosyalleşmesi çok önemli. Özellikle 0-3 yaş diyorlar bebeğim.
Doğrudur.
Yani 0-3 yaşta ne oldu oldu <laughs> gibi bir durum var. O yüzden biz de işte elimizden geldiğince böyle Vinoş'u arkadaşlarıyla buluşturacağız değil mi minişim?
Bir de insan 7'sinde neyse 70'inde o derler.
Ne alaka? <laughs>
Ne bileyim 0-3 yaş önemli dedin ya. 7'sine kadar da önemli herhalde. <laughs> Ama doğrudur o.
Ay Allah.
İnsan 7'sinde neyse 70'inde de odur.
Aynen. Bir de 7'den 77'ye var Barış Manço.
Güzel laf. <laughs> Osmancı ya.
Sevgilerim.
Sevgiyle buradan.
Ya keşke Barış Manço'nun o programı olsaydı. Barış Manço hayatta olsaydı da düşünsene Vina'nın oraya katıldığını böyle elinde mikrofonuyla.
Ya evet ya. Bir çıksaydı değil mi ya? <laughs>
Katılır mıydın bir tanem?
Oy kuzumun nasıl uykusu geldi?
Katılır mıydın?
Hadi, hadi uyu bebeğim ya.
Adam olacak çocuk.
Babacığım, babacığım, güzelim, babacığım, babacığım, baba, aşkım, anne.
Anne. Anne.
Ay kızım herkese cilveler attı.
Bir yere öğretmen annelerinin kucağınıza gidin <laughs> diyor Vina.
Anne. Aynen.
Ömer'in annesinin kucağına gidiyor. Hadi bay bay.
Bye bye.
Bu videomuzun da böyle sonuna geldik.
Ciao.